Gelgitli bir ilişkisi vardı. Ne o tam gidiyordu, ne bu tam bırakabiliyordu. Her şeyi belirsizdi. Sadece tarot bakmadım. Ona adım adım bir strateji verdim. Nerede geri çekilecek? Nerede konuşacak? Nerede onu aynalayacak? Bir noktadan sonra o adam onun peşinden koşmaya başladı. Bu bir mucize değil, bu bir sistem. Tarot artı strateji ile hem enerji alanını hem yaklaşım tarzını değiştirdik. Eğer sen de sürekli aynı döngüde kalıyorsan, artık beni sevmiyor mu diye değil, ben ne istiyorum diye sormanın tam zamanı. Sibel Doğan'a yaz, stratejin hazır. Tarotla görürüz, stratejiyle yön veririz. Biz bitti demeden bitmez. Tıpkı böyle. Yıkıntı, hareket ve aşk.